Dostlar merhaba. Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Kıymetli dostlarım, Edebiyat dersi açısından ösym böyle sorar serimize metinlerin sınıflandırılması ve düz yazı türleriyle devam ediyoruz. Bu düz yazı türleri, metinlerin sınıflandırılması, çıkmış sorulara bakarak kitabımızdan benzer soruları seçtim ve beş soruyu sizinle paylaşacağım. Bu kitabın satış linkini ve diğer ürünlerin satış linkini ve indirim kodunu açıklamalar kısmına ilk yoruma sabitleyeceğim. Oradan gerekli bilgileri alabilirsiniz. ösym bu konuyla ilgili nasıl soru sorabilir? Formatımız bu dostlar. Dolayısıyla soruları çözmeye odaklanmayın. Yani bu konuyla ilgili bizim karşımıza ne tip sorular çıkabilir? Hocanız bunu sizinle paylaşmak istiyor. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Evet, numaralanmış cümlelerden hangisinde bilgi yanlışı vardır? Metinlerin sınıflandırılması ile ilgili böyle soru gelebilir dostlarım. Yani ne biliyoruz, ne bilmiyoruz, bununla ilgili bir soru olabilir. Şimdi bir bakalım. Düşünce eserlerinin öğretici yönü ağır basmaktadır. Evet, bu doğru. Sanat eserleri sanatçının duygu, düşünce ve hayal dünyasını yansıtır. Doğru. Konferans, açık oturum, söylev, sözlü anlatım türlerindendir. Doğru. Şiir, masal, hikaye, roman öğretici metinler grubunda değerlendirilir. Yanlış. Bunlar sanatsal metin grubunda değerlendirilir değil mi? Cevabımız bu. Sanat eserlerinde imge ve izlenimler yer alır. Kesinlikle doğru. Bir diğer soru kalıbı kıymetli dostlarım. Bu parçaya göre Kerem ile Aslı hikayesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yani halk hikayeleri, halk hikayelerinin özellikleri ya da bir halk hikayesi verip oradan yola çıkarak bir şeyler bulmak vesaire. Bu tip bir soruyla karşılaşabiliriz. Kıymetli Erkan Hocam da güzel bir soru yazmış. Gelin bunu birlikte çözelim. Şimdi günümüze kadar sözlü ve yazılı olarak gelen Kerem ile Aslı hikayesinin yüzlerce varyantı, küçük farklar içeren biçimi vardır. Bilinen en eski tarihli yazmalardan biri olan Mecmuatül Letaif Sandikütül Zerafi, Zeraif adlı cönkteki varyantına göre hikayenin konusu şöyledir. Halep'te yaşayan çok zengin bir bey çocuğu olmadığı için mutsuzdur. Bir gün yaşlı bir derviş ona eşinin Ayazma çeşmesi başında yemesini tembihlediği bir elma verir ve gözden kaybolur. Bunun üzerine bey tellallar çağırtıp halkı çeşmenin başına toplar. Bu sırada çocuğu olmayan bir keşişin karısı durumu öğrenince beyin hanımına yalvarır. Elmanın bir parçasını da kendisine vermesini ister. Çocuklar ayrı cinsten olursa evlendirileceklerine dair sözleşerek, yani beşik kertmesi yapılarak elmanın bir parçasını keşişin karısı alır. Şimdi birçok farklı biçimde anlatıldı. Evet, birçok varyantının olduğunu söylemişti. Cönkler ve yazmalardan derlendi. Evet, cönklerden alındı. Hatta birkaç tane cönk adı verilmişti.
Olağanüstü özelliklere yer verildiği, evet bir elmadan hamile kalma olağanüstü bir durum. Kahramanların detaylıca betimlendiği. Mesela bey ile ilgili bir betimleme yaptı mı ya da hanımı ile ilgili? Uzun boylu, esmer, sarışın falan bir betimleme görmedik. Detaylı bir betimleme yok. Doğumda nişan yapma geleneğinin olduğu, evet. Kimse ona şey demedi ya bu ne biçim adet, ne demek doğar doğmaz farklı cinste ise evlendiririz falan. Gayet makul karşılandı değil mi? Ha demek ki böyle bir gelenek söz konusu imiş. Peki gelelim üçüncü soruya. Yazınsal metinlerle ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Yani sanatsal metinler, öğretici metinler, genel manada bilgimizi sorgulayan sorularla karşılaşabiliriz dostlar. Bir bakalım. Bireylerin duygu dünyasında estetik, zevk ve etkileyicilik uyandırmak amacıyla oluşturulan yazılara denir. Doğrudur. Yazınsal metinler yan anlam bakımından zengindir. Doğru. Süslü anlatım, sanatsallık ve özlülük yazınsal metinlerdeki dilin esasını oluşturur. Doğru. Yazınsal metinler kurmacadır. Kurgu dünya. Evet doğru. Ya da fiktif kelimesi kullanılır. Dikkat edin. Yazınsal metinlerde dil göndergesel işlevde, yani öğretici işlevde kullanılmaz. Sanatsal işlevde kullanılır değil mi? Evet dostlarım. Devam. Dördüncü soru. Bu parçanın yazarının sözünü ettiği kitabın türü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, bu da bir soru kalıbıdır. Çıkmış sorulara bakın. Buna benzer bir sürü soru çıkmış. Verilen metinden yola çıkarak hangi türden bahsettiğini bulma sorusu. Haydi bakalım. Okuyucu, bu kitapta yalanım dolanım yok. Sana baştan söyleyeyim ki ben burada yakın, yakınlarım ve kendim dışında hiçbir amaç gütmedim. Sana hizmet etmek yahut kendime ün sağlamak hiç aklımdan geçmedi. Böyle bir amaç peşinde koşmaya gücüm yetmez. Kısacası okuyucu, kitabın özü benim, ben, ben. Dene, men, men, benim özüm yaxşıdır. Men merkezli yazılar değil mi? Dolayısıyla cevabımızı bulduk. Cevabımız deneme olacak idi. Eleştiri bir eser çerçevesinde oluşturulmuş, onun iyi ve kötü yanlarını ortaya koyan eser. Mülakat biriyle yaptığınız röportajın farklı bir biçimi diyebiliriz. Biyografi birinin hayatını anlatıyoruz. Masalı da zaten biliyorsunuzdur dostlarım. Evet, son soru. Bu parçada eleştirmenle ilgili olarak vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Metinlerin sınıflandırılması ve düz yazı türleriyle ilgili direkt bilgi isteyen bir soru değil de biliyorsunuz A Y T üniversite sınavları beş sekiz soru arasında paragraf sorusu barındırıyor. Bu paragraf sorusu bu şekilde olabilir. Yani metinlerin sınıflandırılması ya da düz yazı türleriyle ilgili ön bilgi gerektiren ya da okuduğunda evet ben bunu zaten biliyorum dedirtecek bir paragraf sorusu da olabilir. Bu soruyu özellikle aldım. Haydi bakalım. Eleştirmenlik zor bir iştir. Evet. Her şeyden önce eleştirmenin eleştireceği konuyla ilgili yeterli bir bilgiye sahip olması gerekir. Aynı zamanda iyi bir eleştirmenin çağdaş sanat akımlarından, düşünce tarihinden, sosyoloji, psikoloji, antropoloji, tarih gibi dalların temel kavramlarından haberdar olması gerekir. Kendi kültürünü, sanatını ve meselelerini iyi bildiği gibi dünya edebiyatından ve meselelerinden de haberdar olmalıdır. Yani eleştirmen her alanda donanımlı olmalıdır. Değil mi? Bir bakalım şıklara. Tarafsızlık değil. Kişiliğini eserine yansıtmak değil. Çok yönlü bilgi sahibi olması. Evet.
Sosyal bilimlerle ilgili olması gerektiği değil, dürüst alakası yok. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktı dostlarım. Evet, teşekkür ediyorum dostlar. Buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için en güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Hoşça kalın.